Attım flash.
Geleceğim bile bir tarot falana bakıyor. Yavaş ve ağır ama bu kanımda yalanmış aşk yine de şehirde barınır. Ayakta kal ve biraz hatırla dünü. Kapat kapağını, o yüzden önüme bakıyorum. Ayakta kal ve biraz hatırla dünü.
120 ananı sikeyim ya.
Ayakta kal ve biraz hatırla dünü. Sınıfımda ve kömür gibiyim. Siyah takımı çekince al demir gibiyim. Yok bir yer işte ben ne bileyim ama ben Mesafeliyim.
Ananı sikeyim. Bravo.
Ressam gibiyim, bir ressam gibiyim. Çiziyorum ve Dali gibi ah sahnedeyim.
Bravo.
Senelerdir patlatırız champagne ama bugün bir şeyi kutlamanın vakti değil. Ya yağmur gibi kısmet yapsın kızım BELLYDANCE.
Bu ne kanka?
Bu da olmaz dedikleri her şeyi yaptım yerinde. İçim katil gibi yeah yeah ama dıştan baby face. Bir tek aileme borçluyum, bir tek onlara so many thanks. Ya yağmur gibi kısmet yapsın kızım belli. Bu da olmaz dedikleri her şeyi yaptım yerine. İçim katil gibi yeah yeah ama dıştan baby baby face. Bir tek aileme borçluyum, bir tek onlara so many thanks. Tek dilek better days. Yok biri ölüme gitti. Biraz da kendimi dinleyeyim. Bazı cevapları bileyim. Tek dilek.
Of gayra.
Zaten çok önceden bileyim. Söylemiştim be ben kimliyim. Hedefe doğru ve ciddiyim. Ya yağmur gibi kısmet.